Hadi bakalım. Hmm, haklı demiş. Necat hoş geldin. Hadi bakalım. Nereden? Buradan başlayalım. Uzun zamandır Fleming almıyorum ya. Uzun zamandır Heroes almıyorum. Biz uzun zaman, bir, bir uzun zaman daha alamayacağız gibi. Olamaz. Şu sıraya baksanıza. Neyse. Moral bozmak yok abi. Tamam. Jeneratör yüzümüze gülmedi abi. Olabilir. Moira gülecektir, merak etmeyin. Moira yüzümüze gülecektir abi. İ- İnancımız tam. Moira gülecek yüzümüze abi. Moira yüzümüze gülecek. Düştüğümüz duruma rahatlatıcı seviniyoruz beyler. Üçer tane kaldı. Oo, Silver var. Oo. Beyler batış. Sevgili jeneratör bizi batırdı. Jeneratör bizi batırdı arkadaşlar. Maalesef. Abi. Neyse mavi kutu bakalım, mavi kutu. yirmi G B. Burası yirmi G B. yirmi G B katlayamama diye bir challenge yaptım. yirmi G B'yi katlayamadım. Evet, bu da M D atıyor bize. Seri seri M D. Evet abi, yirmi G B'nin neredeyse altı G B'si gitti maalesef. Burada arka arkaya bir şey almam gerekiyor. Hellbreaker almam gerekiyor. üç dört tane falan Hellbreaker alırsam belki bir tık toparlarız.
Ya Hellbreaker atman lazım dayı, Hellbreaker. Dayı Hellbreaker. Bize Hellbreaker atman lazım ya. Evet arkadaşlar, katlayamama challenge. Katlayamama challenge'a gel. Hoş geldiniz. yirmi G B nasıl katlanmaz adlı çalışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Oflu sen A üçte misin? Otlardaki box'a girelim mi? Ne olacak? Ama bu Old'daki box'tan bir de Dex level, S T R level hangisi daha pahalı bu aralar? Yani yani Hellbreaker. Hacı iyisin ha hacı. <laughs> Ne zaman nerede istersen orada, o da güzelmiş. Şu Accessory Box'a girelim bakalım ya. Orhan Peş ne diyordu? Bir şeyler diyordu abi. Accessory Box senin için var diyordu. Aynen kral. Aynen. Şu arkadaş çöp için gelmiş galiba. İzlerim, Allah razı söyleyen oldu ya, daha sağ olsunlar. Abi batacağız ya gibi. Biz şeye gideceğiz gibi ya. Artı bir upgrade'ine geçeceğiz gibi. Oo, bu kurtardı bizi bak. Bu bizi kurtardı bak. Bak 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 bak. Elbet. Aa. Ben tabii ki eyvallah. Aksiyonu bak. Bonfak da şey demişti. Şu an Bonfak da iyi gidiyor. Şey de iyi gidiyor. Aksiyonu da iyi gidiyor. Silver Gem kötüymüş abi. Silver Gem girmeyin. Silver Gem pişmanlıktır. S T R Cevher alacağız. Ya seni dinlemekle ne alakası oğlum? Ya bu upgrade oğlum, upgrade zor iş lan. Upgrade beni yoruyor oğlum. Upgrade harbiden de yoruyor beni lan. Oğlum upgrade öyle öyle arkadaş, upgrade öyle basit bir şey değil bu arada. Hani upgrade yapıyorum ben. Upgrade öyle basit bir şey değil yani. Upgrade ben yapıyorum hadi vesaire falan olmuyor arkadaşlar. Mavi kutu kırdım, bir tane şey atmadı oğlum bana ne. Ben sen mavi kutu diyorsun diye mavi kutu kırdım ben. Bir tane kalmış şurada, bir tane de kırayım. Çıksın aradan. Maalesef. Neyse. Alttan ortadaki box'ımızı da kıralım.
Şuradan böyle işte burada bir ceveli patlatman lazım oyun. Burada bize ceveli vermen lazım şu an. Son bir taneden bir tane ceveli vermen lazım. Ya başarılı başarılı. Kötü değil izleyiciler. Chitin Bow. Scorching Bow. Bunları kırdıracağız ya bu arada. Lightning de kırdıracağız. Voya'yı koyayım. Lan Torto'yu çakıyormuş şöyle. Nerede be? Limon çocuk bilgim yok ya. Benim epistem sponsorum yok ya. Episte sponsorumuz yok. Oflu batış hikayemiz nasıl? Ha bekle biraz sonra sana geleceğim Oflu. Tiger gelir mi gelmez mi bilmiyorum be kardeşim. Sohbetin yeter. Atacaksan torta at bari. Aleykümselam, hoş geldin canım. Sabah da buradaydın. Nasılsın, iyi misin? Cumali. Şükür bugün de serverdan G B S'lik. Biraz öyle bir şeyler oldu ya. Ekstra. Moraller bozuk ama yani. Gözler yaşlı. Yani üzülüyoruz baba. Baba bitti. Aynen. Rulelciler, rulelciler kenara çeksin. Şimdi. Aleykümselam. Koprum hoş geldin. Anladın demek istedim değil mi? beşten de şuradan. Oha iki iki yüze koymuş da neyse. beşten de bunu alayım bir tane. Bir tane de kutu kırarız. Bir tane de bunu alırız. Oo, artı dört attıydı. Şimdi şu var elimizde. Şu var elimizde. Hellbreaker var elimizde. Ee, Raptorlar var elimizde. Raptorları H P de, H P basıp mı denesek acaba?